Bugün sizlerle toksik ilişkilerin psikolojisi hakkında konuşacağız. Bu ilişkilerin neden ortaya çıktığını ve insanların neden onlardan çıkmakta zorlandığını inceleyeceğiz. Toksik ilişkiler, ruh sağlığımızı olumsuz etkileyen, özgüvenimizi azaltan ve yaşam kalitemizi düşüren ilişkilerdir. Bu ilişkiler arkadaşlık, aile veya romantik ilişkiler olabilir. Toksik bir ilişkide genellikle sürekli gerginlik hissedersiniz. Karşı tarafın tepkilerinden endişe duyarsınız. Kendinizi eleştirilmiş ve değersizleştirilmiş hissedersiniz. Bu ilişkilerde sağlıklı sınırlar yoktur. Bir taraf diğerinin hayatını kontrol etmeye çalışır. Mahremiyet ve özerklik saygı görmez, duygusal manipülasyon yaygındır. Suçluluk, utanç ve korku duyguları ilişkiyi yönetir. "Eğer beni gerçekten seviyorsan" gibi cümleler sıkça kullanılır. İletişim sağlıksızdır. Sorunlar konuşulmaz, tartışmalar çözüme ulaşmaz, pasif agresif davranışlar normalleşir. Güç dengesi bozuktur. Bir taraf sürekli dominant, diğeri sürekli boyun eğen konumdadır. Kararlar ortak alınmaz, tutarsız davranışlar sıktır. Sevgi ve ilgi aniden öfke ve soğukluğa dönüşebilir. Bu değişkenlik ilişkideki kişiyi sürekli belirsizlik içinde tutar. Peki insanlar neden toksik ilişkilerde kalırlar? Çocukluk deneyimleri çok önemlidir. Ailede gördüğümüz ilişki modelleri gelecekteki ilişkilerimizin şablonunu oluşturur. Toksik aile dinamikleri içinde büyüyen bir çocuk bu durumu normalleştirebilir. Büyüme sürecinde sevgiyi şartlı öğrenen kişiler değer görmek için kendi ihtiyaçlarını feda etmeyi öğrenirler. Sevgi acı çekmektir, inancı yerleşir. Bağlanma stilleri de etkilidir. Kaygılı bağlanma stili olan kişiler terk edilme korkusuyla her türlü ilişkiye tutunabilirler. Düşük özgüven önemli bir faktördür. Kendine değer vermeyen kişiler kötü muameleyi hak ettiklerini düşünebilirler. Daha iyisini bulamam inancı yaygındır. Travma bağı da toksik ilişkilerde kalmanın nedenlerinden biridir. Bu, kişinin kendisine zarar veren biriyle kurduğu güçlü duygusal bağdır. Toksik ilişkilerde iyi ve kötü anların keskin değişimi beyindeki bağımlılık mekanizmalarını tetikler. Toksik kişi bazen sevgi gösterir, sonra aniden geri çekilir. Bu aralıklı pekiştirme, kumar bağımlılığına benzer bir mekanizma yaratır. Toplumsal baskılar da önemli bir etkendir. Eksik aile damgalanması korkusu insanları toksik ilişkilerde kalmaya itebilir. Bazı kültürlerde ilişkiyi her koşulda sürdürmek erdem sayılır. Ekonomik bağımlılık da toksik ilişkilerden çıkışı zorlaştırır.
Mali kaynakları olmayan kişiler, özellikle çocuklar varsa ilişkiden ayrılmayı zor bulabilirler. İzolasyon da önemlidir. Toksik kişiler genellikle partnerlerini sosyal çevrelerinden uzaklaştırır. Bu, kişinin dışarıdan yardım almasını zorlaştırır. Toksik bir ilişkiden çıkış süreci genellikle aşamalıdır. İlk aşamada inkar vardır. Kişi ilişkinin toksik olduğunu kabul etmez. Her ilişkide sorunlar olur düşüncesi hakimdir. Kişi partner adına mazeretler üretir. Sonra farkındalık gelişir. Kişi ilişkinin sağlıksız olduğunu anlamaya başlar. Bu genellikle dışarıdan bir gözlem veya birikmiş acıların yarattığı kırılma noktası sonucu tetiklenir. Ambivalans aşaması zordur. Kişi bir yandan ilişkinin zararlı olduğunu bilir, diğer yandan çıkmaktan korkar. Bu aşama genellikle en çok iç çatışmanın yaşandığı dönemdir. Hazırlık aşamasında kişi değişim için plan yapmaya başlar. Destek sistemleri arar, kaynaklar toplar, güvenlik planı oluşturur, özellikle fiziksel şiddet riski varsa. Eylem aşamasında ilişkiden çıkış gerçekleşir. Bu bazen aşamalı olabilir ancak çoğu zaman kesin bir ayrılık gereklidir. İyileşme süreci genellikle en uzun aşamadır. Kişi kendini yeniden keşfeder, sağlıklı ilişkiler kurmayı öğrenir. Bu süreçte profesyonel destek almak çok değerlidir. Toksik ilişkilerden çıkmak için bazı stratejiler vardır. Kendinizi eğitin. Toksik ilişki dinamiklerini anlamak, yaşadıklarınızı normalleştirmemenize yardımcı olur. Destek sistemi kurun. Güvenilir arkadaşlar, aile üyeleri veya destek gruplarıyla bağlantı kurun. Yalnız olmadığınızı bilmek güç verir. Profesyonel yardım alın. Terapist veya danışmanlar toksik ilişki kalıplarını kırmanıza yardımcı olabilir. Travma tedavisi bu süreçte özellikle değerlidir. Sınırlarınızı belirleyin ve koruyun. Neyi kabul edip neyi etmeyeceğinize dair net olun. Sınırlarınızı ifade edin ve ihlallere karşı sonuçlar belirleyin. Kendinize şefkat gösterin. İyileşme doğrusal bir süreç değildir. Kendinize karşı sabırlı olun ve küçük ilerlemeleri kutlayın. Uzun vadeli bir bakış açısı geliştirin. İlişkiden çıkmak zor olabilir ancak özgürlüğün getireceği huzuru düşünün. Kendine zaman tanıyın. İyileşme hemen gerçekleşmez. Bazen ilişkiden çıktıktan sonra önce bir boşluk hissi yaşanabilir. Bu normaldir ve zamanla dolar. Gelecek planları yapın. Kendiniz için heyecan verici hedefler belirleyin. İlişkide bastırılmış ilgi alanlarınızı yeniden keşfedin. Şunu unutmayın, herkes sağlıklı, destekleyici ilişkileri hak eder. Toksik bir ilişkiden çıkmak zor olabilir ancak mümkündür.
İlk adım genellikle en zor olanıdır. Kendi değerinizi tanımak ve daha iyisini hak ettiğinizi kabul etmek, iyileşme yolculuğunun başlangıcıdır. Bu video ile toksik ilişkilerin psikolojisini ve bu ilişkilerden neden çıkamadığımızı anlamaya çalıştık. Kendiniz veya sevdiğiniz biri toksik bir ilişki içindeyse profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Yardım hatları, destek grupları ve terapistler bu zorlu süreçte size destek olabilir. Unutmayın, değişim mümkündür ve herkes sağlıklı ilişkileri hak eder. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu bilgiler size veya bir sevdiğinize yardımcı olur. Sağlıcakla kalın.